Yasalar üstüne. Yasalar doğru oldukları için değil yasa oldukları için yürürlükte kalırlar. Kendilerini dinletmeleri akıl dışı bir güçten gelir, başka bir şeyden değil. Mistik olmak işlerine gelir. Yasa koyanlar da çok kez budala ya da eşitlik korkusuyla haksızlığa düşen kimselerdir. Nasıl olursa olsunlar, insandırlar sonunda, her yaptıkları şey ister istemez sudan ve değişkendir.
Diable.
Yasalardan daha çok, daha ağır, daha geniş haksızlıklara yol açan ne vardır?
Cause une injustice plus
Kitap üç, bölüm on üç, bir filozofu çiftleşirken yakalayıp, ne yapıyorsun diye sormuşlar, bir insan ekiyorum diye cevap vermiş serinkanlılıkla ve hiç utanmadan. Sarımsak ekerken görülmekle bu işi yaparken görülmek arasında ayrım yokmuş onun için. Kitap iki, bölüm on iki.